Evet, selam. Bugün bütün Alman seviye sekiz mediumlarına bakacağız. Bunlar sadece premium ve kolektör olacak ama videonun devamında premium kolektör seviye sekiz Alman mediumları demek istemiyorum. Çünkü çok uzun oluyor, tekerleme gibi oluyor. Wargaming son birkaç aydır bildiğiniz gibi premiumları kolektöre çeviriyordu. Ben direkt burada premium diyeceğim. Bugünkü videomuzda Alman seviye sekiz premium medium tanklarımız var ve ilk tankımız Raumpanzer. Ben bu arada buradaki videodaki ilk gösterdiğim tank en kötü. Bundan sonraki bundan daha iyi, bu daha iyi. Yani öyle ufak bir sıralama yaptım. Ve Alman mediumlarında, premium olanlarda, seviye sekizlerde bence en kötü tank Raumpanzer'dir. Ama yine de incelemesini yapalım. Şimdi Raumpanzer nasıl bir tank? Zaten bildiğiniz gibi Patton tankının direkt aynı gövdesini, yani aynı demeyeyim de tip olarak baktığınızda çok benzeri. Kafa olarak da Patton'a çok benziyor. Aynı zamanda kafasına bakınca seviye sekizde başka bir tank olan Type elli dokuz tankını hatırlatıyor. Bu arada bu Teos dört beni full hull down'da yanağımdan A P mermi deldi gördüğünüz gibi. Bunlara değineceğiz. Peki Raumpanzer neden en kötü tank olarak burada? Benim sıralamamda en kötüncü sırada. Neden? Çünkü Raumpanzer bir kere beni top olarak tatmin etmiyor. Evet, D P M'i güzel e, ama mermi hızıyla olsun ve dağılımıyla, yani isabetiyle olsun beni tatmin etmiyor. beş nokta beşte yüklüyorsunuz. iki yüz yirmi beşlik bir alfanız var. Yani o D P M'iniz hiç fena değil aslında ama sadece D P M böyle bir tank için yetmiyor. Çünkü bu oyunda yine D P M'li olan, aynı zamanda hareketli olan tank da var. Mesela ne? A M X yedisi ilk aklıma gelenlerden bir tanesi. Raumpanzer D P M'li. Tamam, hareketli değil. Hareketli de bayağı zayıf. Yani hem maksimum olarak hem dönüşleri dönüşleri beni birazcık sıkıntıya sokuyor. Peki şunu söylemek istiyorum size. Bu tankta o zaman zırh bekliyorsunuz ama hayır, gerçekten bu tankta belirli bir zırh da yok. Böyle oyuna yeni başlamış oyuncular, daha tam deneyime oturmamış olan oyuncular bu tankın ön üst zırhının ve ön alt zırhının zırhlı olduğunu sanacaklardır. Çünkü ön tarafında bildiğiniz gibi bir tane kepçe var. Yani direkt dümdüz kepçe var. Ve bu kepçe ilk başta bakınca boş, bir boşluk zırh olduğundan dolayı, bu arada bu atışta ne kadar kötü gittiğini görüyorsunuz değil mi? Yani kepçe boşluk zırh olduğundan dolayı ön tarafta kırmızı gözüküyor ama onun arkasındaki ana gövde zırhı, ön üst ve ön alt zırhı olarak baktığınızda, zırh değeri olarak baktığınızda çok zayıf. Yani siz bir medium tankla bu tankın kepçesinin ortasına sıktığınız anda, bu arada yine full hulldown'da paletten yedik bu hasarda. Yani ince bir paletim gözüküyordu. Oradan beni vurdu Teostor. Yani siz e, kepçeniz gözükse bile rakibiniz sizin direkt gövdenize attığınızda gövdeniz zırhsız olduğu için direkt sizi burada rahatlıkla delebiliyor gövdenizden. Kafa zırhı ise zırhlı mı? Yani evet, yerseniz zırhlı. Bir kere şu kupolası var. Çok büyük bir kupola. Ben bu oyunda birçok tanka kupolası için e, şey yapmam. Böyle kötülemem ama bu tank sınırlarımı zorluyor. Gerçekten kupolası sizi çok rahatsız edecek. Ve burada da kupoladan ölüyorum bu arada, kafayı çıkartır çıkartmaz. Yani yanak zırhı da gördüğünüz gibi hani e, bir M kırk sekiz, yani seviyesine göre baktığınızda bir M kırk sekiz zırhı yok bu tankta. Daha çok böyle bir M altmış zırhı var ki M altmış da çok zırhlı değil biliyorsunuz. Ve kocaman kupolası var. Hantalsınız. Ve ben bu yüzden Raumpanzer'i beğenmiyorum. Hem hantal hem zırhı yeterli değil. Çok fazla açık noktası var. Topunun D P M'i güzel.
Onun dışında güzel olan bir şey yok. Hani gold mermisine kadar tank kötü gerçekten. O yüzden ben son sıraya koymuştum. Diğer tankımız ise Panther sekiz sekiz. Şimdi bu Panther sekiz sekiz direkt olarak rakibine bakacak olursak Panther iki. Ağaçtaki Panther iki. Ne farkı var derseniz şimdiye kadar e, belli başlı ufak farkları vardı. Artık çok net farkları var. Ve ben şimdiden söyleyeyim, ben Panther sekiz sekiz oynamayı Panther iki oynamaktan daha çok seviyorum. Bu tank benim garajımda yok. Bu basın hesabında oynamışım zaten bunları ama ben bu tanka gereksiz bir sempati besliyorum. Sebebini asla bilmiyorum. Tank iyi mi? Değil. Hatta bu listede sondan ikinci sırada. Yani asla iyi bir tank olduğundan dolayı değil, bir sempatim var ve belli başlı sebepleri var. Şimdi birincisi şu. Bu tankın topu inanılmaz güzel. İsabeti çok güzel. Nişan alması çok güzel. Tankın nişangahı büyümüyor. Hareket haline büyümüyor. Kafayı sağa sola çeviriyorsunuz büyümüyor. Tankı sağa sola çeviriyorsunuz büyümüyor. Hareket haline çok güzel atışlar yapabiliyorsunuz. Full aim'de çok güzel atışlar yapabiliyorsunuz. Bu tankın topu bir kere sizi kesinlikle söylüyorum üzmeyecektir. iki yüz yirmi A P mermisinin alfası. Gold mermisinin alfasını bilmiyorum. Kaç olduğunu yani bir değer söylemeyeceğim. <laughs> Şu an bilmiyorum çünkü. Ama A P mermisinin iki yüz yirmi olması ve yükleme süresinin beş nokta altı olması diğer D P M'li rakiplerine göre birazcık geride bırakıyor sizi. Çünkü mesela neydi? Räumpanzer iki yüz yirmi beş vuruyordu ve beş nokta beşte yüklüyordu. Bu tank iki yüz yirmi vurup beş nokta altıda yüklüyor. Ama bu tankı asıl yapan şey gördüğünüz gibi şu motor boost'u ve aynı zamanda tungsteni. Bakın tank bir anda yetmişe falan çıktı. Tabii yokuş aşağı böyle Normandiya'nın bayırlarından aşağı atladığım için öyle gözüktü. Evet ama demek istediğim şeyi anlamışsınızdır. Hani motor boost'u, tungsteni, reaktif ya yetmiyor abi. Her şeyi verdiler bu tanka son güncellemelerde hatırlarsınız. Yani sırf bunlardan dolayı tank resmen Panther ikiden iyice ayrıldı. Zırh olarak bakınca gövdesinde herhangi bir zırh yok. Kafasında da aslında herhangi bir zırh yok. Sadece mantletinden iş yapabiliyorsunuz. Mantletin de yanındaki olan yanak kısmından da çok rahat şekilde burada hasar yiyor tankınız. O yüzden kafa zırhına çok fazla güvenmeyeceksiniz. Kafayı böyle sağa sol yapa yapa veya tankınızın gövdesini geri çık, bu ne yapıyor abi? Kafasını böyle de, e, geri çık yapa yapa, gövdesiyle geri çık yapa yapa rakibin atışlarını mantletinize getirmeye çalışacaksınız. Onun dışında kafasından bir şey sektirmez. Gövdesi çok büyüktür. Gövdesinden de bir şey sektirmezsiniz. Side scrape yapabildiğini düşünmeyin. Seviye yedideki tanklara karşı yapar. Onun dışında side scrape yapamazsınız. Ama bu tanka motor boost eklenmesiyle, tungsten eklenmesiyle ve sniper topuyla, mükemmel topuyla çok daha güzel işler yapıyor bu tank gerçekten. Ama yine de burada benim gözümde seviye sekizdeki premium Alman mediumlarında sondan ikinci sırada oynaması zor. Çünkü sekiz derece topa eğiliyor ve tankınız çok yüksek. Yani hem yüksek olup hem sekiz derece top eğimi olup hem de aynı zamanda zırhsız bir tank oynamak gerçekten keyifli değil. Bu tanktaki yaşayacağınız en büyük keyif, e, tamamen topuyla alakalı. Sıradaki tank ise Munt tankı, Panzer elli sekiz tankı. Bu arada ben bu tankla serverda en iyi oynayan ikinci kişiyim. E, hatta birinciydim ilk başta, sonrasında beni birisi geçmiş. Ben o yüz maçta bırakmıştım. E, ona rağmen yani Bu serverda en iyi Mutz oynayan ikinci kişi olmama e, göre bu yorumları yapacağım. Unutmayın. Hani birazcık tankı gömebilirim ama e, bu tanktaki olan statümü bilin istiyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Panther sekiz sekizden iyi olabilir. Evet ama Mutz'u ben yine Mutz'u da beğenmiyorum. Sebebi şu. Öncelikle bu tankın alfası önceden iki yüz yirmi beşti, artık iki yüz kırk. Resmen iki yüz kırk vuran, beş nokta sekize yükleyen, D P M olarak iyi olan aslında bir tankınız var. Ama hareketliliği çok kötü. Ben bu tankın hareketliliğini gerçekten beğenmiyorum. Yani dönüşleri fena olmasa da maksimum hızına ulaşması gerçekten insanı böyle bunaltıyor ve aynı zamanda maksimum hızı da öyle ahım şahım bir şey değil. Hareketlilik olarak bazen beni böyle üzdüğü oluyor. Peki topuna gelecek olursak da tankın topu full aim aldığında isabetli ama full aim alması da yani çok kolay değil. Bir Panther sekiz sekiz topu beklemeyin ki bu arada dediğim gibi tekrar hatırlatayım. Panther sekiz sekizi Mutz'tan daha kötü olsa da benim gözümde şöyle bir şey var. O, o tankın topu inanılmaz. Hatta seviye sekizdeki en iyi toplardan bir tanesi olabilir. Öyle düşünün. Yani o yüzden Mutz'un rakiplerine baktığınızda hani rakiplerin içinde sonuçta Panther sekiz sekizde var ve Panther sekiz sekize göre kötü bir topu var. Ama yine de full aim aldığında, kafayı sağa sola çevirdiğinde, böyle snapshotlar atabildiğinde fena bir tank değil. Top olarak böyle çok üzmez sizi, hatta böyle ortanın üstü diyebilirim topu için. Zırh için olursa tankın yan zırhı hiç yok. Gövde zırhı hiç yok. Ön altı ön üst değişmiyor. Tankın kafa zırhı da yok aslında. Peki diyeceksiniz ki Dag abi sen bu maç bin iki yüz hasar sektirdin ve hala sektiriyorsun, hani kafa zırhı yoktu demeyin. Yine aynı Panther sekiz sekizdeki muhabbetin aynısı. Tank matletinden sektiriyor. Ha sektiriyor demeyelim de sektirebiliyor. Yani sektirebiliyor demek de ne demek? Seviye sekizdeki diğer mediumlardan, diğer light'lardan, böyle delişi kötü olan A P mermili, e, ağır tanklardan sektirebiliyorsunuz. Ama böyle kesinlikle güvenebileceğiniz bir kafa zırhı yok. Bir mantlet zırhı o kadar iyi değil. Bunu unutmayın. Yani seviye dokuz çıktığınızda çatır çutur sizi delerler. Bunu unutmayın. Mesela bu maçta da karşımdaki obje gerçekten çok saçma hareketler yapıyordu. Benim mantletime vuruyordu. E, inatla kafama kafama vuruyordu. Yoksa aslında benim gövdemin nişan alsa çok rahat bir şekilde beni delebilecek burada. Hani o yüzden bu, bu maça çok aldanmayın. Bu maçı da özellikle aldım aslında. E, çünkü böyle bu seviyedeki rakipler ve aynı zamanda böyle win, çok iyi oyuncu olmayan rakipler sizi kafanızdan böyle sektirebiliyor. Ama dediğim gibi yine de hareketliliğiyle ve kafasında bir zırh yok. Yani tankın direkt gövdesinde hiçbir zırh yok. Kafası da işte böyle denk gelirse eğer iş yapıyor. Onun dışında çok fazla bir iş yapmaz. Buna rağmen ben, e, yani zırh olarak bu tank bu durumdayken hareketliliğini beğenmiyorum. Elinizde de sadece böyle topunu eğen güzel bir topu, e, yani top dengesi güzel olan bir tankınız kalıyor. D P M'i fena olmayan, hatta iyi sayılacak tanklar arasında geçen. E, isabet olarak full aim aldığında iş yapan, snapshot atabilirsiniz. Ama bir hareket halinde o kadar rahat atışlar yapmıyor. Bu arada bu tankın da mermisi yavaş gerçekten. E, bu da beni rahatsız edenler arasında, bunu söylemek istiyorum.
Evet, mükemmel bir tank değil ama ben yine de burada e, Mutz'u eklemek istedim. Zaten aslında bakınca sondan üçüncü demiyorum. Yani sondan üçüncü de olsa bundan sonra zaten iki tank kalıyor. Ne onlar? K P Z P R var ve K P Z R H var. E, zaten onun sıralamasını bu maçtan sonra göreceksiniz. Yani e, hem listesinin hem listemin ortasında olmasından e, dolayı hem aynı zamanda benim görüşlerimden dolayı bu tank tamamen bir ortalama tanktır. Tam bir orta tanktır aslında gerçekten. Çünkü her şeyden biraz yapar. Hani kabaca baktığınızda bir orta tanktan ne beklersiniz? Çok hızlı olmasın, bir light kadar hızlı olmasın, bir ağır kadar yavaş olmasın. Topuna bakınca işte bir ağır kadar kötü olmasın, D P M'i iyi olsun. Bu tank tam bir orta tank ama gerek var mı? Bence gerek yok. Çünkü bu tankın birebir aynısı, yani değerlerine olarak bahsediyorum, tip olarak bahsetmiyorum. Değerlerine göre baktığınızda bu tankın aynısı zaten Indian Panzer ve o tank ağaç tankı. Yani para veril, para verilmez Mutz'a ama garajınızda varsa arada bir oynarsınız. Bunu söyleyebilirim. Aynı şey mesela H V K için de geçerliydi. O başka videonun konusu ama yani yine de mesela Ru'nun çok benzeri. E, garajınızda H V K varsa girip oynarsınız ama gidip de para verilmez. Muntz da aynı o şekilde. Şimdi ise en spesifik, böyle en karakteristik tanka geliyoruz. Bu arada K P Z altmış sekiz olması lazım bu tankın. K P Z P R altmış sekiz olması lazım. Bu tanktan sonra K P Z R H var ama onu bu videoya almadım çünkü K P Z R H'ın videosunu yeni çektim ve sadece K P Z R H olan bir video çektim. Kanalda ona bakabilirsiniz. Yani şunu demek istiyorum. Seviye sekiz medium premium ağır tanklar, pardon orta tanklarda bence en iyi ikinci tank bu tanktır. Bundan sonra da en iyi olan K P Z R H'tır benim gözümde. Şimdi bu tankı ben beğenmiyorum. Net bir şekilde söyleyeceğim. Hatta ben Mutz'u bu tanktan daha çok seviyor bile olabilirim ama objektif video yapmam gerekiyor. Ben bu tankı beğenmesem de Mutz'tan oynaması daha kolay ve belli başlı özellikleriyle daha iyi olan bir tank olduğundan dolayı burada ikinci sırada oluyor. Bu tankın özellikleri ne derseniz de gövde zırhı yok. Özellikle yan, bu hatta bu replay'i alma sebebim de yine yan zırhının maçta karşınıza çıkınca var gibi gözüküp aslında olmadığını gösteren çok güzel bir replay olduğundan dolayı ben bu videoya bu replay'i aldım. Şimdi kafa zırhına bakınca burada S T G'nin atışını sektirdik. T yirmi sekiz Prot'un atışını sektirdik gördüğünüz gibi kafamızdan. Bunun sebebi şu. Bu tankın kafası ne kadar leopar gibi gözükse de hani o tiplemede olsa da alakası yok. Bu tank kafası zırhlı. Ama zırh da bir yere kadar. Yine aynı Mutz'ta olduğu gibi bir Mutz kadar zayıf olmasa da seviye sekiz düştüğünüz anda kafanızdaki zırhın hiçbir anlamı kalmayacak tankınızda. Bunu unutmayın. Hem mantletinizden hem de yanaklarınızdan çok rahat şekilde atışlar yiyeceksiniz. Bu arada bu açılar çok mükemmel açılar değildi. Hani orta ve ilk yediğim atış dar açıydı. İkinci yediğim atış ise orta bir açıydı. Buna rağmen bu da paletten çok rahat hasar yedim gördüğünüz gibi.
Şimdi kafa zırhınız seviye dokuza düştüğünüzde hem matletinizden hem de yanaklarınızdan bir anda yok oluyor. Bir anda, buna çok dikkat etmeniz lazım. Ama tankın burada ikinci sırada olmasını sağlayan şey tamamen topu. üç yüz seksen vuran bir topunuz var. Sırf bu alfasından dolayı ve aynı zamanda seviye sekizde kafasından sektirebildiğinden dolayı objektif olarak baktığımda ben K P Z P R altmış sekiz tankını ikinci sıraya koyuyorum. Ama yine de benim gözümde birinci sırada olan tank K P Z R H'tır. O tankın maçı bu videoda yok. Kanalda videosu var. Oradan bakabilirsiniz. Video bu kadardı. Görüşürüz.